Merhaba sevgili öğrenciler. dokuzuncu sınıf Dil ve Anlatım dersinin bu programında kelimelerin anlamları üzerinde duracak, insanlar arasında iletişimi sağlamada büyük kolaylıklar sağlayan kelimelerde anlamın nasıl oluştuğunu göreceğiz. Kelimelerde anlamın oluşması, anlamları bakımından kelimelerin gruplandırılması, anlam ilişkilerine göre kelimeler ve kelimelerde zamanla ortaya çıkan anlam değişmeleri bu programımızın başlıca konuları. Dilin anlamlı en küçük birimi olan kelimeler, varlık, olay, hayal, duygu ve düşüncelerin zihnimizde belirmesini sağlayan ses simgeleridir. Her kelimenin zihnimizde uyandırdığı varlık ya da tasarım farklıdır. Kelimeler bu farklı tasarımları kendilerini oluşturan bir takım seslerle ortaya koyar. Örneğin Ç, A, N, T, A seslerinden oluşan çanta kelimesinin zihnimizde oluşturduğu görüntü, kösele, meşin, kumaş gibi hafif gereçlerden yapılıp büyüklüğüne göre para, evrak, yiyecek ve benzeri şeyleri koyup taşımaya yarayan araçtır. Biz bu varlığın ses simgesini duyduğumuzda zihnimizde varlığın kendisi canlanır. Ç, A, N, T, A seslerinin zihnimizde çantayı düşündürtmesine kavramlaştırma diyoruz. Varlık, olay, duygu, düşünce ve hayaller ses bileşenleriyle simge haline getirilerek kavramlaştırılır. Bütün varlıklar, duygu ve düşünceler böyle kavramlaştırılmıştır. Örneğin kuş kelimesini ele alalım. Kanadı, gagası, tüyleri olan ve uçan bütün canlıları kuş kelimesiyle karşılıyoruz. Sevgi deyince ise insanı bir kimseye ya da bir şeye karşı yakın ilgi ve bağlılık göstermeye yönelten bir duygu canlanıyor zihnimizde. Bu duyguyu sevgi kelimesinin ses bileşenleriyle sağlıyoruz. Sevgili öğrenciler, kelimelerin bazısı masa, ağaç, köpek gibi somut varlıkları karşılar. Bazısı da aşk, cesaret, umut gibi soyut kavramları. Bazı kelimeler koşmak, çalışmak, bakmak, yazmak gibi hareket ve eylem anlamı taşır. Bir an insanların zihninde kelimeleri meydana getiren seslerle kelimelerin karşıladıkları anlamların karıştığını düşünelim. Böyle bir durumda kimse kimsenin ne dediğini anlamaz ve anlaşmak imkansız olurdu. Örneğin, iyi günler değerli izleyenler sözünü oluşturan ses birimleri sırasıyla şu kavramlarla karışmış olsun. İyi küçükle, günler arabalarla, değerli pencereliyle, izleyenler gülenlerle. Bu durumda size iyi günler dileğimi şu sözlerle iletmem gerekecekti. Küçük arabalar, pencereli gülenler. Tabii bu sözler ne benim iyi günler dileğimi karşılayacak ne de karşımdaki insan bu sözlerden bir şey anlayacaktı.
Sevgili öğrenciler, insanlar duygu ve düşüncelerini anlatırken aynı kavram çerçevesi içindeki kelimelerden bunların duygu değerlerini de dikkate alarak bir seçme yapar. Örneğin, iyi günler değerli izleyenler sözü oluşturulurken iyi, güzel, mutlu, başarılı dizisinden iyi, değerli, sevgili, sayın, aziz dizisindense değerli kelimesi seçilmiştir. Bu seçmede sözü söyleyenin ruh hali, sözü söylediği kişilerle ilgisi, kültür seviyesi, kelimelerin yaygın kullanımı gibi etkenler belirleyici olmaktadır. Değerli öğrenciler, duygu, düşünce ve bilgilerin akla gelebilecek her türlü yolla başkalarına aktarılmasına iletişim denildiğini öğrenmiştik. İletişimde en büyük rolü ses simgelerinden oluşan kavramlar üstlenmekte. Ancak kavram, beş duyumuzdan biriyle algılayamadığımız soyut bir tasarımdır.
Anlamla biçimin, gösterenle gösterilenin kaynaşmasından oluşan dil birimine gösterge diyoruz.
Örneğin balık göstergesi belirli bir balığa göre soyuttur. Çünkü bu kelime omurgalılardan, suda yaşayan, solungaçla nefes alan ve yumurtadan üreyen hayvanların genel adını ifade etse de belli bir balığı göstermez. Ancak yine de böyle bir kavramlaştırma somut bir balıktan hareketle gerçekleşir. Kelimeler anlamla biçimin, gösterenle gösterilenin kaynaşmasından oluşan birer dil göstergesidir. Kelimeler öncelikle dış dünyadaki çiçek, kitap, bardak, kaşık gibi beş duyu organımızla algılayabildiğimiz somut varlıkları adlandırma ihtiyacından doğmuştur. Örneğin çiçeği gözümüzle görür, ona elimizle dokunabiliriz. Çiçeğin kokusunu da koklama duyumuzla algılayabiliriz. Bu nedenle çiçek somuttur. Beş duyu organımızın herhangi biriyle algılayamadığımız iyi, güzel, hoş, cesaret, korkuysa somut kavramlardır. Sevgili öğrenciler, kelimelerde anlamın nasıl oluştuğuna dair bu bilgilerden sonra şimdi kelimelerin anlamları bakımından nasıl gruplandırıldığını görelim. Anlamları bakımından kelimelerin gruplandırılması başlığı altında kelimelerdeki anlam çeşitlerine değinecek, anlam ilişkilerine göre kelimeleri ve kelimelerdeki anlam değişmelerini işleyeceğiz. Kelimelerdeki anlam çeşitlerini görmeden önce Behiç Ak'ın yazdığı bir diyalogtan uyarladığımız kısa oyunumuzu seyredelim.
Anne, babam bana tepemin tasını attırma dedi.
Hı.
İnsanların tepesinin tası mı var anne?
Üf, git başımdan. Zaten sular kesik.
Suları neyle kesiyorlar anne? Bıçakla mı?
Hayır oğlum, lafın gelişi öyle söyledim.
Laf nereden geliyor anne?
Yeter ama kafa ütüledin iyice.
İnsanların kafaları da pantolon ve gömlek gibi ütüleniyor mu?
Anlaşıldı. Sen beni Bakırköy'e göndereceksin.
Bakırköy gerçekten bakırdan mı yapılmış?
Tamam tamam. Gel otur şöyle anlatayım.
Bak kullandığımız kelimeler yani şey... Her kelimenin anlamını araştırmamız gerekmez. Yani dilin yapısı böyle.
Anne diline bakabilir miyim?
Neden bakacakmışsın dilime?
E dilin yapısı demedin mi? Bakayım neden yapılmış dil?
Kelimeleri sadece ilk anlamlarıyla düşünen çocukla kelimede çok anlamlılığın farkında olan anne arasında geçen bir diyalog izledik. Eğer bir kelimeyi farklı anlamlarda kullanmasaydık, her kavramı karşılamak için ayrı bir kelime bulmamız gerekirdi. Sınırsız olan duygu ve düşüncelerimizin, hayallerimizin her birine ayrı bir kelime bulmak ne kadar zor olurdu. Sevgili öğrenciler, belli bir varlığı ve kavramı karşılamak için dilde kullanılan taş, perde, kalp gibi kelimeler başlangıçta tek anlamlıydı. Dilde oluşan ihtiyaçları karşılamak için bu kelimeler zamanla başka anlamlar kazanmıştır. Keser, testere, tahta, tebeşir, kavun, karpuz, domates gibi yiyecek ve araç gereç adları ise tek anlamlılıklarını uzun süre korumuştur. Kimi kelimelerse anne ile çocuk arasında geçen diyalogta olduğu gibi zamanla kullanıldıkları bağlama göre yan, terim ve mecaz olmak üzere çeşitli anlam özellikleri kazanmıştır. Şimdi kelimelerin kazandığı bu anlam özelliklerini görelim. Anlamları bakımından kelimeleri, temel anlamda diyebileceğimiz gerçek anlam, yan anlam, terim ve mecaz anlam olmak üzere dört başlık altında inceleyebiliriz. Bir kelimenin birden çok kavramı karşılamasına, farklı anlamlara gelecek şekilde kullanılmasına çok anlamlılık diyoruz. Kelimelerde çok anlamlılığın nasıl oluştuğunu birkaç örnekle açıklayalım. İlk olarak ayak kelimesini ele alalım. Ayak denilince öncelikle herkesin aklına bacakların bilekten aşağıda bulunan ve yere basan bölümü gelir. Çocuğun ayağına diken batmış cümlesinde ayak kelimesi bu anlamda kullanılmıştır.
İskemlenin ayağı kırılmış cümlesinde ise ayak kelimesi bir takım şeylerin yerden yüksekçe durmasını sağlayan dayanak, destek anlamında kullanılmıştır.
Aynı kelime şenlikte atışan aşıkların buldukları ayaklar herkesi şaşırtıyordu cümlesinde kafiye anlamına gelmektedir.
Böyle kaplumbağa ayağıyla yürürsek köye akşama ancak varırız cümlesinde ise ayak yürüyüş hızı anlamında kullanılmıştır.
Sevgili öğrenciler, ayak kelimesinin kullanıldığı bağlama göre çeşitli anlam özellikleri kazandığını gördük. Şimdi kelimelerdeki bu anlam değişikliklerine ne ad verildiğini öğrenelim. İskemlenin ayağı kırılmış. Kapının kolu pirinçten yapılmıştı cümlelerindeki ayak ve kol kelimeleri anlam genişlemesine uğrayarak ilk anlamlarından uzaklaşmıştır. Bu örneklerde olduğu gibi kelimelerin ilk anlamlarından uzaklaşarak kullanıldıkları cümlelerde sonradan kazandıkları anlama yan anlam diyoruz.
Gördüğünüz gibi kelimeler ilk anlamlarından uzaklaşarak değişik anlam özellikleri kazanabilmekte, farklı anlamlarda kullanılabilmektedir. Bazen de kelimeler ilk anlamlarından uzaklaşmadan bilim, sanat ve meslek alanlarındaki özel bir anlamı ifade eder. Örneğin, dişçi kadının ağzındaki köprüyü güçlükle çıkardı cümlesindeki köprü, dişçilikte kullanılan özel bir nesneyi karşılamaktadır.
Terim adı verilen bu tür kelimeler, bilim, sanat, meslek dalıyla veya bir konuyla ilgili özel ve belirli bir kavramı karşılar.
Şenlikte atışan aşıkların buldukları ayaklar herkesi şaşırtıyordu cümlesinde ayak kelimesi kafiye anlamındadır ve belirli özel bir kavramı karşılamaktadır. Ayak bu cümlede dil bilgisi terimi olarak kullanılmıştır. Bilim, sanat, meslek alanlarındaki terim ihtiyacı dilimizde bulunan kelimelerden karşılanabileceği gibi kelime türetilerek de karşılanabilir. Örneğin matematik terimi olan açıortay, çarpma, çıkarma, dil bilgisi terimi olan yüklem, özne, tümleç, coğrafya terimi olan sarkıt, dikit gibi kelimeler bu alanlardaki kavram ihtiyacını karşılamak amacıyla türetilmiştir. Kelimelerin terim anlamları da yan anlamlarında olduğu gibi ilk anlamıyla benzerlik ilgisi içinde ortaya çıkmaktadır. Örneğin matematik terimi olan çıkarmayla ayakkabı çıkarma eylemi arasında bir benzerlik ilgisi vardır. Sevgili öğrenciler, gerçek, yan ve terim anlam dışında kelimelerde mecaz anlam dediğimiz bir başka anlam özelliği daha var. Şimdi mecaz anlamı görelim. Böyle kaplumbağa ayağıyla yürürsek köye akşama ancak varırız cümlesinde ayak kelimesi yürüyüş hızı anlamında kullanılmaktadır ve ilk anlamından tümüyle sıyrılmıştır. Aynı kelime ayağına kadar gittim de beni kabul etmedi cümlesinde ise yanına, huzuruna anlamında kullanılmıştır. Ayak kelimesi bu cümlede ilk anlamından tamamen uzaklaşarak mecazlaşmıştır.
Verdiğimiz örneklerde olduğu gibi bir sözün gerçek anlamından tümüyle sıyrılıp bir başka anlamda kullanılan haline mecaz anlam diyoruz.
Sevgili öğrenciler, öğrendiğimiz bilgiler ışığında ayak kelimesinin örnek cümlelerde hangi anlamlarda kullanıldığını ve ne ad verildiğini hatırlayalım. Ayak kelimesi çocuğun ayağına diken batmış cümlesinde aklımıza gelen ilk anlamda kullanılmıştır. Buna gerçek ya da temel anlam diyoruz.
İskemlenin bir ayağı kırılmış cümlesinde aynı kelime yan anlamda,
Şenlikte atışan aşıkların buldukları ayaklar herkesi şaşırtıyordu cümlesinde ise dil bilgisi terimi olarak kullanılmıştır.
böyle kaplumbağa ayağı ile yürürsek köye akşama ancak varırız cümlesinde ise ayak kelimesi gerçek anlamından sıyrılarak mecazlaşmıştır.
Sevgili öğrenciler, ayak kelimesinde olduğu gibi bazı kelimeler yan, terim ve mecaz anlam kazanmaya uygundur. Şimdi ağız kelimesini farklı anlamlarda kullanarak çok anlamlılık konusuyla ilgili bilgilerimizi pekiştirelim.
Çocuğun ağzı burnu çamur içindeydi cümlesinde ağız kelimesi soluk alıp vermeye ve besinleri içine almaya yarayan boşluğun dudaklarca çevrelenen bölümü anlamında kullanılmıştır. Kelimenin ilk akla gelen bu anlamına gerçek ya da temel anlam diyoruz.
Mağaranın ağzına bir kuş yuva yapmıştı cümlesinde ağız kelimesi içi boş şeylerin açık tarafı anlamındadır ve yan anlamda kullanılmıştır.
Aynı kelime Rize ağzıyla anlattığı fıkraya herkes çok güldü cümlesinde bir dilin sınırları içinde bölgelere ve sınıflara göre değişen söyleyiş özelliği anlamında dil bilgisi terimi olarak kullanılmıştır.
Onun ağzına bakarsak bu konuda doğru karar veremeyiz cümlesinde ise ağız kelimesi birini yanıltmak, kandırmak amacıyla dolambaçlı bir takım sözler söyleme özelliği anlamında mecaz olarak kullanılmıştır.
Sevgili öğrenciler, her dilde kelime sayısı sınırlı ama insanoğlunun duygu, düşünce ve hayalleri sınırsızdır. Kelimelerdeki çok anlamlılık, sınırlı sayıdaki kelimelerle sınırsız olan duygu ve düşünceleri ifade etmeyi kolaylaştırmakta, dili zenginleştirmektedir. Kelimelerdeki anlam çeşitlerinden sonra şimdi de anlam ilişkilerine göre kelimeleri görelim. Anlam ilişkilerine göre kelimeleri eş anlamlı, zıt anlamlı ve sesteş kelimeler olmak üzere üç grupta inceleyebiliriz. Örnek bir metin üzerinde kelimeler arasındaki anlam ilişkilerini anlamaya çalışalım. Dışarıda buz gibi soğuk bir hava vardı. İçerisi yanan sobanın etkisiyle sıcacıktı. Kara gözlü, beyaz saçlı yaşlı bir adam kapıdan yavaşça içeri girdi. Mahallede az çok herkes birbirini tanırdı ama kimse bu ihtiyar adamı tanımıyordu. Adam yavaşça boş bir sandalyeye oturdu. Bu metinde geçen bazı kelimeleri aralarındaki anlam ilişkilerine göre inceleyelim.
Parçada geçen yaşlı ile ihtiyar aynı anlamı karşılayan kelimelerdir. Yaşlı bir adam yerine ihtiyar bir adam diye söylersek cümlede anlam değişikliği olmaz.
Yaşlı, ihtiyar, eser, yapıt, hürriyet, özgürlük gibi anlamca birbirinin yerini tutan kelimelere eş anlamlı kelimeler diyoruz. Parçada geçen içeri dışarı, soğuk sıcak, az çok kelimeleri ise birbiriyle zıt anlam ilişkisi içerisindedir. Sevgili öğrenciler, zıt anlamlılıkla olumlu ve olumsuz kelimeler birbiriyle karıştırılmamalıdır. Metinde geçen mahallede az çok herkes birbirini tanırdı ama kimse bu ihtiyar adamı tanımıyordu cümlesindeki tanımıyordu fiili, tanırdı kelimesinin anlamca olumsuzudur. Zıt anlamlısı değildir. Çünkü zıt anlamlı kelimeler içeri dışarı, soğuk sıcak, az çok kelimelerinde olduğu gibi farklı kökten gelen kelimelerdir.
Değerli izleyenler, aynı dili kullanırken değişik ortamlarda bazen çok farklı nesne, varlık ve kavramlar için aynı seslerden oluşan kelimeler kullanıyoruz. Aynı seslerden oluşan kelimelere eş sesli, diğer bir deyişle sesteş kelimeler diyoruz. Benden sana bir öğüt, ununu kendin öğüt dizelerinde geçen öğüt kelimeleri arasında anlamca hiçbir ilişki yoktur. Sadece sesleri benzeşmektedir. Birinci dizede geçen öğüt, nasihat anlamındayken, ikinci dizedeki öğüt, öğüterek un ufak etme anlamındadır. Yazılışları ve okunuşları aynı olduğu halde anlamları farklı olan bu tür kelimelere sesteş kelime diyoruz.
Niçin kondun a bülbül kapımdaki asmaya? Ben yarimden ayrılmam, götürseler asmaya. Dizelerinde geçen, yaprakları çardak biçiminde yayılan bitkilerin genel adı olan asma ile idam etme anlamında kullanılan asma sesteş kelimelerdir.
Değerli izleyenler, dil canlı bir varlıktır. Her canlı gibi kelimeler de doğar, büyür ve günün birinde ölür. Yani kullanımdan düşer. Bazı kelimelerse büyüme, gelişme ve değişme aşamasındadır. Bunun nedeni farklı topluluklarla birlikte yaşama, etkileşim, teknolojik gelişmeler gibi çeşitli sebeplerdir. Eskiden sıkça kullanılan bazı kelimelerin günümüzde ya çok az kullanılması ya da hiç kullanılmaması dilin gelişen ve değişen yapısıyla ilgili bir özelliktir. Örneğin geçmişte daha sık kullanılan çarık, kağnı, düven, orak gibi kelimeler bugün teknolojinin gelişmesiyle yerini ayakkabı, traktör, patoz, biçerdöver gibi kelimelere bırakmıştır. Şimdi kelimelerdeki anlam değişmelerini görelim. Önce anlam daralmasından başlayalım. Örneğin oğul, eski metinlerde hem erkek hem kız çocuk anlamında kullanılan bir kelimedir. Bugün oğul kelimesi bu dünyada oğlundan başka kimsesi yoktu cümlesinde olduğu gibi sadece erkek çocuk anlamında kullanılmaktadır. Kelimenin anlamında zamanla daralma olmuştur. Koca kelimesi eskiden büyük, ihtiyar ya da ulu kişi anlamında kullanılırdı. Koca kelimesi bu anlamının yanı sıra zamanla kadın kocasını her gün kapıda karşılardı cümlesinde olduğu gibi bir kadının evlenmiş olduğu erkek anlamında kullanılmaktadır. Koca kelimesinin farklı kavramları karşılayacak şekilde kullanılması anlam genişlemesi sonucudur. Eskiden sadece vakit geçirmeye yarayan, belli kuralları olan eğlence anlamında kullanılan oyun kelimesi günümüzde birçok farklı anlamda kullanılmaktadır. Örneğin, cambazın oyunları seyircilerin yüreğini ağzına getirmişti cümlesinde oyun, şaşkınlık uyandıran hüner anlamında kullanılmıştır. Devlet adamları düşmanların oyununa asla gelmemelidir cümlesinde ise oyun kelimesi hile, düzen anlamında kullanılmıştır.
Başlangıçta sadece bir kavramı karşılayan kelimelerin zamanla birçok farklı kavramı karşılaması, kelimelerdeki anlam genişlemesi sonucudur. Sevgili öğrenciler, kelimelerde anlam değişmeleriyle ilgili göreceğimiz son konumuz anlam kayması. Örneğin herif sözcüğü eskiden becerikli, marifetli kimse anlamında kullanılırken günümüzde anlam değişmesine uğrayarak herife laf anlatmak mümkün değildi cümlesinde olduğu gibi aşağı görülen, bayağı kimse anlamında kullanılmaktadır. Değerli izleyenler, bu programımızda sizlere kelimelerde anlamın nasıl oluştuğunu açıkladık. Kelimelerdeki anlam ilişkilerini ve anlam değişmeleri gibi güzel Türkçemizin birçok özelliğinden söz ettik. Hepinize başarılı çalışmalar ve mutlu günler dileriz. Hoşça kalın.